Milyonlarca insan nefesini tutmuş, Ankara'dan gelecek haberi bekliyor. Gündem emekliye ek zam.
Evet, her zamanki gibi.
Ama bu sefer durum biraz farklı sanki. Yani normalde bir bakan çıkar, bir oran açıklardı, biterdi. Şimdi ise Hazine Bakanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Çalışma Bakanı ve partinin en yetkili isimlerinden biri.
Yani dört tane ağır top.
Aynen, dört ağır top aynı masanın etrafında. İnsanın aklına şu geliyor. Bu kadar önemli isim sadece en düşük maaşı 1000-2000 lira arttırmak için toplanmış olamaz, değil mi? Gelin bu işin perde arkasına bir bakalım. Masada hangi seçenekler var, kim ne kazanır, kim ne kaybeder ve en önemlisi bu işin sonu nereye varacak? Hepsine didik didik edelim diyorum.
Kesinlikle doğru bir noktadan yakaladın. Bu toplantı aslında sadece bir zam pazarlamalığı değil. Yani bir nevi sistemin felsefesinin tartışıldığı bir toplantı bu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın son açıklamaları da aslında bir itiraf gibi.
Nasıl bir itiraf?
Özetle diyor ki, memur emeklileri için sistemimiz tıkır tıkır işliyor, enflasyon farkını otomatik alıyorlar. Ama diyor, SSK ve Bağkur'da en düşük maaş alanlar için sistem yetersiz kalıyor. Biz orayı sosyal devlet anlayışıyla, yani bütçeden para ekleyerek tamamlıyoruz.
Bu sistemin bir ayağının topal olduğunun kabulü aslında.
Tam olarak bu. Devletin sürekli o ayağa destek olmak zorunda kaldığının açık bir kabulü. İşte bu masadaki asıl soru şu. Bu topal ayağı tedavi edecek kalıcı bir çözüm mü bulmaya çalışıyorlar, yoksa şimdilik ağrıyı dindirecek bir yara bandı mı yapıştıracaklar?
Yara bandı mı, ameliyat mı diyorsun yani. Peki masaya oturduklarında ilk baktıkları şey ne? Herhalde önce bir kasaya bakıyorlardır.
Tabii ki.
Sürekli duyduğumuz bir etki değerlendirmesi lafı var. Bu tam olarak ne demek? Bütçenin fotoğrafını çekip paramız bu kadar, buna göre konuşun mu diyorlar?
Tam olarak o. Etki değerlendirmesi biraz süslü bir ifade ama aslında basit bir matematik hesabı. Diyorlar ki Türkiye'de yaklaşık 17 milyon emekli var. Eğer en düşük emekli aylığını diyelim ki X liraya çıkarırsak bu doğrudan 4 milyon kişiyi etkiliyor. Bunun bize aylık ve yıllık maliyeti şu kadar milyar lira.
Anladım.
Peki ya taban aylığı Y'ye çıkarırsak? O zaman kapsama 4 milyon değil belki 6 milyon kişi girecek ve maliyet katlanacak. Yani sadece bütçeyi değil, enflasyona etkisine, piyasaya ne kadar para çıkacağını, her şeyi bu hesapla ölçüp biçiyorlar.
Yani masadaki her teklifin yanında bir fiyat etiketi var.
Kesinlikle.
Mehmet Şimşek'in varlığı da o fiyat etiketlerinin çok dikkatle okunacağını garanti ediyor zaten.
Anladım. O zaman o fiyat etiketleriyle birlikte masadaki somut senaryolara bakalım. Gelen bilgilere göre iki ana yol var gibi duruyor. Birincisi, senin de dediğin gibi daha çok bir yara bandı çözümü, sadece en düşük emekli aylığına odaklanmak.
Evet.
Örneğin şu anki seviyeyi alıp diyelim 19.000 TL, bunu yuvarlak hesap 20.000 TL'ye tamamlamak gibi. Hedefe yönelik daha dar kapsamlı ve muhtemelen bütçeyi daha az sarsacak bir düzenleme.
Bu birinci senaryo, evet, rasyonel ve bütçe odaklı bir yaklaşım. Mehmet Şimşek'in ve ekonomi yönetiminin aklındaki önce disiplin felsefesine de çok uygun. Minimum maliyetle en zor durumdaki kesime maksimum faydayı sağlayalım mantığı güdüler.
Kulağa mantıklı geliyor.
Uygulaması basit, maliyeti öngörülebilir. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu durum kök aylığı o en düşük seviyenin sadece 500 lira 1000 lira üzerinde olan milyonlarca emekli için tam bir hayal kırıklığı demek.
Onlar bize yine bir şey yok diyecekler.
Aynen öyle. Bizim suçumuz ne diyecekler? Bu da ciddi bir adalet ve memnuniyet sorunu yaratır.
İşte tam da bu adalet sorunu bizi ikinci senaryoya getiriyor. Bu daha cömert ve daha geniş kapsamlı bir seçenek gibi duruyor.
Öyle.
Biliyorsun SSK ve Bağ-Kur emeklileri için normal zam oranı %12,19'da kaldı. Memur emeklileri ise %18,61 aldı.
Arada 6 puandan fazla bir fark var.
Çok ciddi bir fark. İkinci senaryo diyor ki, gelin bu adaletsizliği giderelim, SSK ve Bağkurluların oranını da memurlarla eşitleyelim. Bu sadece en düşük maaşı alanları değil, kök maaşı ne olursa olsun tüm emeklileri kapsayacak bir iyileştirme olur.
Kağıt üzerinde bu ikinci senaryo çok daha adil ve kapsayıcı duruyor, doğru. Özellikle seyyanen zamlardan yeterince faydalanamayan, kök aylığı biraz daha yüksek olan kesim için bir nefes olur. Emekliler arasındaki maaş hiyerarşisini, yani prim gün sayısına ve ödenen prime göre oluşan farkları bir miktar korumuş olur.
Ama
Ama herkes dediğimiz anda birinci senaryodaki o fiyat etiketinin belki de 5'e 6'ya katlandığını unutmamak lazım.
maliyet çok artıyor.
Çok. Hükümetin sürekli imkanlarımız doğrultusunda vurgusu yapması aslında bu ikinci senaryonun maliyetinden ne kadar çekindiklerini gösteriyor. Bana kalırsa masadaki asıl gerilim de bu iki senaryo arasında yaşanacak. Sosyal adalet mi, bütçe disiplini mi?
Bu çok net bir ayrım. Peki tüm bu hesap kitap arasında, bütün bu En düşük maaş, oran eşitleme tartışmaları arasında sesi pek duyulmayan ama belki de en büyük hayal kırıklığını yaşayan bir kesim var.
Evet.
Yıllarca 30-35 sene boyunca asgari ücretin kat kat üzerinden prim ödemiş, yaşlılığımda rahat ederim, kimseye muhtaç olmam diye birikim yapan insanlar,
Çok doğru bir nokta.
şimdi bir bakıyorlar ki en az prim ödeyenle aralarındaki maaş farkı neredeyse kapanmış. Bu durum sisteme olan güveni resmen dinamitlemiyor mu?
Dinamitlemek ne kelime, temelinden sarsıyor. Bu sadece anlık bir tepki değil, son birkaç yıldır biriken ve artık patlama noktasına gelen sistemsel bir kriz.
Yani yeni bir sorun değil bu.
Hiç değil. Zaten Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın en düşük emekli aylığı sistemi sürdürülebilir değil demesinin arkasında yatan asıl sebep de bu. Sorunun kaynağı çok basit. Devlet sürekli en alttaki maaşı yukarı çektiğinde merdivenin alt basamakları birbirine yapışıyor.
Anladım.
Çok prim ödeyenle az prim ödeyen arasındaki makas kapanıyor. Bu da yüksek prim ödeyenlerde haklı olarak şu soruyu sorduruyor. Ben neden yıllarca daha fazla para ödedim, enayi miyim?
Çok ağır bir soru bu. Yani bu kritik toplantıdan yine sadece en düşük aylığa yönelik bir pansuman kararı çıkarsa, bu enayi miyim diyenlerin sayısı ve tepkisi daha da artacak.
Kesinlikle artacak.
İnsanlar kendilerinin bir kez daha sistem tarafından cezalandırıldığını düşünecek. Bu çok tehlikeli bir psikoloji, değil mi? Çalışan insanlara ileride rahat etmek için çok prim ödemenin bir anlamı yok mesajı vermiş olmuyor musun?
Kesinlikle. Sistemin teşvik mekanizmasını yok ediyorsun. Emeklilik sistemi bir sosyal güvenlik sözleşmesidir aslında. Devlet der ki, sen bugün sisteme ne kadar katkı yaparsan ben de sana gelecekte o kadarını geri ödemeyi taahhüt ediyorum.
Bir sözleşme.
Evet, en düşük aylık uygulaması bu sözleşmeyi tek taraflı olarak bozuyor. Bu yüzden yüksek prim ödeyen kesimdeki tepkilerin artarak devam etmesi kaçınılmaz. Bu durum hükümeti sadece zam oranını değil, o merdivenin basamakları arasındaki mesafeyi, yani prim aylık dengesindeki adaleti de yeniden düşünmeye itmek zorunda kalacak.
Aslında bu adalet meselesi bizi tam da sormak istediğim yere getiriyor. Bu pansuman çözümler, yara bantları bir yere kadar. Peki ya sistemin kendisi? Ameliyat masada mı? Anladığım kadarıyla perde arkasında çok daha köklü, neredeyse devrim gibi bir değişiklikten de bahsediliyor, doğru mu?
Doğru.
Nedir bu sürekli duyduğumuz gelir tamamlayıcı model? Kulağa çok havalı geliyor ama neyin nesi bu?
Bu gerçekten de eğer hayata geçerse Türkiye'deki emeklilik sisteminde bir paradigma kayması, radikal bir zihniyet değişimi anlamına gelir.
O kadar büyük bir yerlik değişiklik mi?
O kadar. Mevcut sistem ne diyor?
Kök maaşın ne olursa olsun benim belirlediğim bir taban seviyenin altındaysa ben onu o seviyeye tamamlarım. Yani herkese aynı taban güvencesi veriyor. Yeni model ise bambaşka bir şey söylüyor. Öngörülen sistem şöyle çalışabilir. Diyelim ki ülkede bir referans gelir seviyesi belirlendi.
Mesela asgari ücret gibi mi?
Olabilir. Mesela 28.000 TL diyelim asgari ücreti. Senin de kök emekli aylığın 19.000 TL. Devlet en düşük emekli aylığı 20.000 TL'dir demek yerine senin gelirini o referans seviyeye yani 28.000 TL'ye tamamlamak için aradaki 9.000 TL'lik farkı sana gelir desteği olarak ödüyor. Yani devlet herkese aynı taban maaş veren bir kurum olmaktan çıkıp ihtiyaca göre gelir desteği sunan bir sosyal yardım mekanizmasına dönüşüyor.
Bir saniye, bir çok çarpıcı bir değişiklik. Yani bu sistemde diyelim benim kök maaşım 22.000 TL ise devlet bana referans seviye olan 28 bile ulaşmam için 6.000 TL mi verecek?
Aynen öyle.
Eğer maaşım zaten 29.000 TL ise o zaman hiç destek almayacak mıyım?
Tam olarak bu. Sistemin temel mantığı bu. Bu yaklaşım sosyal yardım felsefesini emeklilik sisteminin kalbine yerleştiriyor. Avantajı ne? Yardımı gerçekten ihtiyacı olan kişilere, yani geliri belirli bir seviyenin altında kalanlara daha hedefli bir şekilde ulaştırabiliyor. Bütçe kaynaklarını daha verimli kullanma potansiyeli var.
Kulağa modern ve adil geliyor aslında.
Evet, değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var.
Olmaz mı? Hemen aklıma şu soru geldi. O zaman benim 30 yıl boyunca tavandan prim ödememin ne anlamı kalacak?
İşte.
Eğer devlet zaten herkesi bir şekilde asgari ücrete veya belirlenen bir referans gelire tamamlayacaksa, sistemin en başta konuştuğumuz o teşvik mekanizması tamamen çökmüş olmaz mı? Bu çalışan insanları nasılsa devlet tamamlayacak diye daha az çalışmaya, daha az primi ödemeye itmez mi?
İşte bu yeni modelin cevaplaması gereken milyar dolarlık soru. Bu yepyeni bir Pandora'nın kutusunu açmak demek.
Neden?
Çünkü prim ödemenin anlamı ne, kök maaşın önemi ne gibi temel soruları yeniden masaya getirir. Muhtemelen bu riski gördükleri için bunu daha kademeli bir sistem olarak düşünürler. Mesela ödediğim prim gün sayısına veya prim miktarına göre alacağın gelir desteğinin oranı değişebilir.
Anladım, bir formül olur yani.
Evet, daha çok ödeyene daha yüksek oranda tamamlama yapılabilir. Ama evet, senin de işaret ettiğin gibi bu yeni model kendi adalet tartışmalarını, kendi mağdurlarını ve kendi kazananlarını yaratacak. Bu sadece bir teknik düzenleme değil, sosyal sonuçları çok derin olacak bir dönüşüm olur.
Haziran 2026 gibi bir tarih telaffuz ediliyor. Yani önümüzde bu konuyu çok daha derinlemesiyle tartışacağımız bir süreç var.
Vay canına, yani biz basit bir ek zam ne kadar olacak diye başladık, konu emeklilik sisteminin belki de Cumhuriyet tarihinde gördüğü en büyük dönüşüm planına kadar geldi.
Aynen öyle.
Özetlersek masada bir yanda bütçeyi korumaya çalışan dar kapsamlı bir zam senaryosu, diğer yanda daha adil ama çok daha maliyetli geniş kapsamlı bir senaryo var.
Evet.
Arka planda ise yüksek prim ödeyenlerin giderek artan adalet çığlığı duyuluyor. Ve tüm bunların gölgesinde gelecekte tüm sistemi baştan yazabilecek devasa bir model değişikliği hazırlanıyor.
Aynen öyle. Bu yüzden önümüzdeki günlerde o dörtlü zirveden çıkacak karar sadece bu ay cebinize girecek birkaç yüz lirayı değil, belki de Türkiye'nin önümüzdeki 20-30 yıllık sosyal güvenlik sisteminin temel felsefesini belirleyecek.
Çok kritik bir karar yani.
Bu yüzden asıl düşünmemiz ve sormamız gereken soru belki de şu: biz emekliler olarak sadece daha yüksek bir taban maaş mı istiyoruz, yoksa ödediğimiz her kuruş primin karşılığını aldığımız adil ve öngörülebilir bir sistem mi? Çünkü anlaşılan o ki yakın gelecekte ikisine birden sahip olmak pek mümkün olmayabilir.